Herkese merhabalar. Bir Smyrna'dan İzmir'e Kentin Gündemi programında yine beraberiz. Bugünkü konuğum Hasan Topal. İzmir Kent Gündemi'nin önemli bir ismi. Gerek İzmir Büyükşehir Belediyesi'ndeki göreviyle, gerek Mimarlar Odası'ndaki görevleriyle, Şube Başkanlığı ve Genel Sekreterliğiyle kentin mimari açısından önemli işler yapan bir konuğum. Konuğumla kentin gündemini, arazi yağmasını ve mimarisini konuşacağız. Konuşacağımız o kadar çok konu var ki ben hemen bir yerden başlayalım diyorum. Hoş geldiniz Hasan Bey.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Ee, hemen konu, e, Bornova Hacılarkırı arazi yağmasıyla başlamak istiyorum. Söz sizde.
Tabii. E, aslında bilirsiniz e, bütün Türkiye'de askeri alanlar kent merkezlerindedir ve genellikle e, kentlerde yeşil kalmış nadir alanlardır. Bu anlamda e, on beş Temmuz darbe girişimi sürecinden sonra kent merkezlerindeki askeri alanların tahliyesi gündeme gelmiştir bir bölümünün.
Evet.
E, ve e, esasen bu alanların tahliyesinden sonra kentin teknik ve sosyal altyapılar açısından kullanılması gibi bir temel ilkenin benimsenmesi gerekir. Böyle olması beklenirken birdenbire e, iki bin on altı yılında e, söz konusu Hacılarkırı'ndaki askeri alan Toplu Konut İdaresi'ne devrediliyor ve Toplu Konut İdaresi de planlarını yapıp satıyor. Şimdi e, demin söyledim, askeri alanlar gerçekten bizim kentlerimizdeki kent peyzajı, peyzajı açısından ve kentin mikrokliması açısından neredeyse göz bebeğimiz gibi özenle bakmamız gereken ve kente kazandırmamız gereken alanlardır. Bu alanları birdenbire böyle üst ölçek plan kararlarına aykırı olarak e, toplu iş yeri, akaryakıt ve L P G istasyonu gibi üst planlarda bulunmayan bir plan kararı ile yapılaşmayı açmak doğrusu kentimizin yeşil potansiyelleri açısından son derece riskli ve tehlikeli gelişmelerdir. E, ve bu konuda işin daha ilginç tarafı, e, iki bin on altı yılında bu konu dava edilmiştir. Söz konusu planların kamu yararına uygun olmadığı, planlama bilimine, şehircilik bilimine uygun olmadığı gibi ve yargı iptal etmiştir. Bir kez daha onanmıştır. iki bin on dokuz yılında o karar tekrar iptal edilmiştir mahkeme tarafından. iki bin yirmi yılında bir kez daha aynı nitelikte onanmıştır Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından. Dolayısıyla kentin bu kadar önemli bir potansiyelinin hukuk kararları, yargı kararları bypass edilerek E, yeniden yeniden aynı plan kararlarında ısrar edilmesi ve yapılaşmaya açılması bu kentin e, kamunun kullanabileceği potansiyel yeşil alanların yok edilmesi bağlamında son derece yanlış bir kentsel gelişmedir.
Hasan Bey, ben hemen Hacılar Kırı'ndan İzmir'in bir başka ucuna, İnciraltı'na geçmek istiyorum. Yine iki bin yedi yılı içerisinde Expo'nun merkez olarak olabileceği düşünülen, hatta heyetlerin gezdirildiği bir merkez. Şu anda e, İzmir Toprak e, Koruma Kurulu'nun bir kararı var. Oranın tarım arazisinden çıkarılması. Bu iki konuyu bir arada değerlendirmeniz mümkün mü?
Çok ilginç tabii sorunuzda olan her iki nokta. Kentin birisi doğu girişinde, birisi batı çıkışında diyebileceğimiz böyle konumlarda iki çok değerli alanı konuşuyoruz. İnciraltı aslında bin dokuz yüz doksanlardan bu yana sürekli speküle edilen, sürekli yapılaşma baskısı içinde tutulan, hatta bu anlamda zaman zaman turizm merkezi kararları bulunan, zaman zaman Expo gibi daha büyük projeler için gerekçe gösterilen ve bir şekilde yapılaşmaya açılmaya çalışılan bir alan. Ancak iki binli yılların başında Tarım İl Müdürlüğü'nün tarımsal amaç dışında kullanılamayacağına dair ciddi bilimsel raporları olan bir alanı konuşuyoruz. altı yüz doksan hektarın üzerinde. Şimdi böylesi bir alanda bazen burayı yapılaşmaya açmak için expo araç olarak kullanılıyor. Bazen e, düşük yoğunluklu turizm, e, termal turizm e, araç olarak kullanılıyor. Gerekçe olarak ortaya sunuluyor. Bakın İzmir kentinin geleceğini nasıl şekillendireceğine karar verici aktörlerin, bütün kentlilerin İnciraltı'na çok duyarlı ve çok dikkatli bakması gerekiyor.
Ki bu konuda şey var, itirazlar var çok yoğun bir şekilde.
İnciraltı itirazlar var, geçmişte yaşanan bir yargı kararları var, buranın tarımsal kimliğinin sürmesine dair. Şöyle bir şey yaşanıyor. İnciraltı'ndaki tarımsal potansiyel sürekli olarak yok edilmeye çalışılıyor, tüketilmeye çalışıyor, yozlaştırılmaya çalışılıyor. Kuşkusuz devlet bu konuda oradaki tarımla uğraşan insanların, mülk sahiplerinin bu anlamdaki desteğini yaratamadığı için insanlar da başka beklenti içerisine giriyorlar diye düşünüyorum ama işin özü şudur. İnciraltı bu kentin makro formunda, bu kentin peyzajında ve bu kentin mikroklimasında nefes aldığı tek yerdir. İzmir'in çok yoğun yapılaştığı düşünüldüğünde bazı alanların kesinlikle yapılaşmadan arındırılması, yapılaşmaya açılmaması gerekir. İnciraltı bu tür zonlardan bir tanesidir ve İnciraltı eğer yapılaşmaya açılacak olursa İzmir gelecekteki yaşam kaynaklarının en büyük değerini kaybetmiş olacaktır.
Şimdi hemen değer dediğiniz ve ben oradan şeye geçmek istiyorum. Bayraklı'nın şehir merkezi haline getirilme çabasının içerisinde bir Görüntü kirliliği karşımıza çıkıyor. Gökdelenler, arka arkaya gökdelenler orayı kaplamaya başladı. Şimdi yurttaşlar arasında şöyle bir şey var. Bu sorumluluk kimde? Bu gökdelenlerin iznini kim veriyor? Bu bypass ediliyor mu? Bu soru çok merak ediliyor. Bu konuda Hasan Bey sizden görüş alabilir miyim?
Tabii öncelikle yetki meselesinden bir yanıt vereyim. Ülkemizdeki imar mevzuatının tanımladığı yetkilendirme kararlarıyla çeşitli kurumların kendi kuruluş yasalarında öngörülen e, imar planı yapma ve onama yetkisine ait süreçler çok karışık. Şöyle söyleyebilirim, Türkiye'de e, yanılmıyorsam on dört tane kurumun imar planı yapma, yaptırma ve onama yetkisine sahip. Bu bir kaostur. Evet. E, planlamanın bütünlüğü açısından bu kadar çok sektörlü ve çok otoriteli bir planlama anlayışı zaten kentleri mahveden bir temel politik davranış biçimidir. Buraya gelecek olursak, buradaki asıl yetki şu an için İzmir Büyükşehir Belediyesi'ndir. Nazım planlar ölçeğinde, evet, ana planlar ölçeğinde, uygulama planları açısından da ilgili ilçe belediyelerinindir. Çünkü bildiğim kadarıyla Bayraklı'ya, Bornova'ya ve Konak belediyelerinin sınırlarının kesiştiği bir bölgeyi konuşuyoruz. Şimdi böylesi bir alanda aslında şu e, vizyonlar vardı. Bunları sorgulamak lazım. Bakınız, e, o bölgede yüksek yapı kararı planlarda oluşturulurken kentin merkezinde kesinlikle başka yerde yüksek yapı yapılmaması, kentin tarihi merkezinin, geleneksel merkezinin yüksek yapılara ezdirilmemesi ve yüksek yapı yapmak isteyenlerin o bölgede yer seçmesi beklentisi ve plan kararları vardı. Bu ortadan kalktı, bu bir.
Evet.
Çok önemli bir bence yanlış strateji oldu bunun kalkması. Yani kentin her bölgesini yüksek yapı alanı gibi görmeniz. Bakın dünyanın hiçbir kentinde böyle bir İzmir'deki gibi herhangi bir yerde, Buca'da, işte İnciraltı'nda, Bostanlı'da, Mavişehir'de, Bornova'da, Konak'ta e, yüksek yapı göremezsiniz. Bunlar belli plan kararlarıyla geliştirilen e, alanlardır. Şimdi bu, buradan hareketle İzmir'deki bir başka yanlış ve çarpıklık da şu. Planların öngördüğü yapı yoğunlukları ile yönetmeliklerin plan kararlarını değiştirerek yapı yoğunluklarını artıran kararlarının getirdiği bir çarpıklığı da izliyoruz. Mesela plan notlarında şu vardır o bölgede. Bütün yapıların dar cepheleri deniz tarafında olması gerekir. Bir bakalım böyle mi oradaki yüksek yapılar?
Öyle mi?
Şimdi bunları sorgulamadan alandaki gelişmeyi analiz etmek çok mümkün değil. Ben doğrusu yüksek yapı yapılmalı yapılmamalı tartışmasında değilim. Yüksek yapı da bu dönemin, bu çağın bir gereğidir. Bütün dünyada, bütün kentlerde vardır. Önemli olan nerede, nasıl yaptıracağınızdır ya da planlı.
Şehrin dokusu önemli değil mi?
Tabii ki planlı yapıp yapmadığınız önemlidir.
Evet.
Mesela demin söyledim. Kentin tarihi merkezini, geleneksel merkezini ezdirmemek adına bir yer tarif etmek bana göre doğru bir kentsel politikadır, planlama politikasıdır. Ama bu politikayı uygulamadaki doğruluklarla desteklemediğiniz zaman çarpıklıklar olarak karşımıza çıkar ki galiba bugün yaşadığımız biraz bu diye düşünüyorum.
Bu diyelim, evet. Şimdi e, Hasan Bey, elimde bir kitap var, yeni yayınlandı. E, İzmir Nazım Planı bin dokuz yüz otuz dokuz bin dokuz yüz kırk dokuz İzmir'in Nazım Planı.
Tabii e, kentin geçmişine baktığımızda şu anda bulunduğumuz mekan aslında şehrin merkezi. Bu bir mimar olarak İzmir'in otuz dokuz kırk dokuz Nazım Planı hakkında ne diyebiliriz?
Şimdi İzmir'in ilk modern anlamda kent planı bin dokuz yüz yirmi dört yirmi altı yılları arasında René Dange kardeşleri tarafından Prost'un danışmanlığında yapılmış, ünlü şehircinin, İstanbul'un da planlarını hazırlayan. Ve e, o plan onaylandıktan sonra uzun bir süre kıt kaynaklar nedeniyle uygulama şansı zor edinilmiş. Ancak Kültür Park'ın bulunduğu bölgenin çevresinde sınırlı gelişmelerle yola çıkılmış ve İzmir Belediyesi bin dokuz yüz otuzlara gelindiğinde sürekli bir plan arayışı içerisinde. Dolayısıyla bin dokuz yüz otuzlarda dünyada o dönemdeki en modernist hem mimar hem şehirci Corbusier ile bir anlaşma yaparlar. Corbusier İzmir'e gelir ve bazı çalışmalar, tetkiklerde bulunur, teknik kadrolarla görüşür ama araya İkinci Dünya Savaşı girer. Ne yazık ki uzun bir süre bir gelişme sağlanamaz. Daha sonra savaş sonrasında plan fikirlerini, daha doğrusu krokilerini, etütlerini teslim eder belediyeye. Ancak o günün koşullarında Corbusier'in plan, planlarına bakıldığında bugünkü İzmir'den çok farklı bir e, İzmir görürüz. Aslında e, yirmi altı Dange planlarının ana kararlarını kısmen korur. İşte limanın yer seçimi gibi, e, örneğin Alsancak ve e, Basmane garlarının Halkapınar'da tek gara dönüştürülmesi ve bu gar alanlarının kentle buluşturulması gibi ana kararları koruduğunu görürüz. Buna karşın özellikle Konak ve Kemeraltı bölgesinde o dönemin e, şehircilik anlayışının belki bir şeyi olarak, yansıması olarak biraz koruma tarafı zayıf olan bir öneriler dizini görürüz ama örneğin bugünkü varyant yol diye bildiğimiz evet. Birleşmiş Milletler Caddesi diye resmi adı olan bölge Corbusier önerisinden günümüze yansıyan verilerden bir tanesidir. Bu tür bazı kararlar da önemlidir. İzmir için belki de en önemli şeylerden bir tanesi, sorunuzla ilişkilendireceğim. Dünyanın böyle önemli bir plancı, mimar figürünün bu kentte ilgili böyle çalışmaların olması, bu kentin dünya kenti olabilmesi, tanıtılması açısından ben müthiş bir zenginlik olarak değerlendiriyorum. E, kitap çıktı, o da e, keyifle okunabileceğini düşünüyorum.
Ee, öncelikle biz size bize verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum izleyicilerimiz adına. Ee, bir dahaki programda mutlaka bir daha geleceğiz bir araya. Daha çünkü konuşacağımız çok konular var. Evet, bu hafta Symrna'nın İzmir'e Kentin Gündemi programında kenti konuştuk. Kentin mimarisini konuştuk ve değişiklikleri konuşmaya çalıştık. Tabii ki süremiz yetmedi. Bugün programı farklı bir yerde yaptık. Burası bin dokuz yüz yirmi yangınında Yangınlık diye adı geçen bir bölge. Daha sonra Genç Cumhuriyet tarafından e, Sovyet Rusya'dan esinlenerek yapılmış en büyük parklardan birisi. Evet, sizi buraya davet ediyoruz. Burada kenti yaşamanız için. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Hepinize iyi bir kentte yaşamak üzere iyi günler diliyorum.